Yakaladım. <laughs> Neredesin anneciğim? Bulamıyorum, ben burada sıkıştım. Doruk. Bak topların oraya gitti, ben de geliyorum. Bekle, nereye çıktın derin, nereye çıktın derin? Derin, derin, derin. Nereye çıktın? Nereye çıktın anne? Hadi hadi. <laughs> Hoppa. Yavaş annem. Tamam, o da ev yapıyor anneciğim. Ay Doruk çok tatlı oldunuz. Bir daha yapsana Doruk. Bir daha yapsana, çok güzeldi. Doruk bir daha yap ne olur. Bulamıyorum Doruk, seni bulamıyorum. Bir daha yapsana anneciğim.
Şimdi
Ay, <laughs> ya yol ver. Hayır öyle yapma. Öyle yapma, yol ver, yol ver.
Hayır, hayır.
Hoppa.
Hoppa. <laughs> İlk defa düştün. Hoppa. <laughs> Ay ya nasıl kayacağını şaşırıyor. Aa, kafanı kaldır. <laughs> Kafanı bir daha koyma oğlum.
Çok güzeldi. Yakal. Kapı mı yaptın kendine? Kapı mı yaptın annem kendine?
Ben şimdi bunu aldım, buraya koyacağım.
Oraya mı koyacağız? Şöyle yapalım. Bunu oraya koyalım. Bunu da kapı yapalım, olur mu?
Ama buraya buna da
Tamam anne.
bunu da bir koyar.
Tamam hayatım. Çek elini. Haydi ortalık karıştı Doruk. Ortalık karıştı. Her yeri karıştırıyoruz böyle.
Geleyim anneciğim, evimize, evimize girelim. Evimize girelim. Ah, neredesin? Doruk beni bekle, gene bekle. Kaçıyor ya.
Bu şey bizim ev.
Hadi yap, ev yap o zaman. Bir tane daha ev yap. Al bunları da. Bak nasıl çizmiş kardeş. Şöyle yap. Bunu da koyalım. Dur. Bunu da koyalım böyle. Doruk bunu da böyle koyalım.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet. Nasıl çıkıyor? Bak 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 bak. Nasıl çıkıyor bak. Kayıyorsun değil mi? Oğlum buradan çık. Süngerden çık. Öyle çıkamazsın. <laughs> Doruk şunu yapsana bir de gel. Bunu yap bunu Doruk. Bir de bunu yapar mısın Doruk?
Yapmayacağım.
Burada dur getireyim.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
İstemiyor musun?
Ama bu çok eğlenceli.
Evet. Doruk onu da yap. Buradan geçsene bir daha. Buradan geçsene.
Tamam.
Hadi. Bak sonra da buna bin, tamam mı? Bak ya. <laughs> Bir daha yap, bir daha yap. Hadi bir daha, bir daha.
Yakaladım. <laughs> Kırmızıya mı bindin?
Anne.
Geleyim mi? Ama beni bekle. Beni birlikte el ele tutuşup kayalım. Gel. Doruk gel. Doruk gel yanıma. Ben de kayıyorum. Neyse gel. Aa! Ya Doruk. Doruk ben de zıplayayım mı? Ama, ama. Doruk çok iyi. Gel yanıma, gel yanıma. Birlikte zıplayacağız. Gel. Gel yanıma. Ya gelsene yanıma, birlikte zıplayalım anneciğim. Gel yanıma. Hoppa. Gel yanıma anneciğim, gel. Yardım et bana. Çık bakayım bir daha çık. Hoppa. Çık bir daha çık kaydırağa. Çık bakayım kaydırağa. Koş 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 koş. Hoppa, aferin sana. Doruk kaydırağa çık bakayım buradan.
Anne, anne burada bir şey.
Ne oldu?
Bir şey topa.
Doruk ahtapota bakar mısın kocaman? Ahtapotun koluna oturtturayım mı seni? Ay sen yapıyorsun zaten. Çık bakayım, çık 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 anneciğim. Atla koluna otur, ahtapotun koluna otur buraya.
Anne biz ahtapotun yiyiz.
Evet, ahtapotları çok severiz. Ahtapotları yiyor musun sen ahtapotu? Ben de çok severim. Yemeği de severim. <laughs> Ay Doruk burada tünele giriyorsun ya. Dönsene Doruk, gel buraya gel, döndüreceğim seni. Doruk. <laughs> Beni evine alır mısın? Beni evine alır mısın komşu? Komşu beni evine alır mısın?
Anne sonra ay sonra versin. Niye böyle olmuş bu?
Nereye vereceğim? Nereye vereceğim? Ay burası boş mu? Ama masa ne kadar güzel bak.
Anne buraya adam ki ev yapacağım kendim.
Ev mi yapacaksın? Yap bakalım kendine ev yap bakalım. Hadi anneciğim izliyorum seni. Doruk çok güzel ev yapıyorsun anneciğim.
İlk ayağı var mı acaba değil mi?
Aferin sana. Devrilecek, yardım edeyim mi? Ben de yardım edeyim mi? Ver. Şöyle koyalım bunları. Ver anneciğim ver.
Anne güzel oldu değil mi?
Dizelim bunları. Güzel ev oldu anneciğim. Ay. Hoppa. Seni var ya ben şimdi yakalayacağım. <laughs> Neredesin? Neredesin? Doruk. Doruk. Kayboldum. Ha buradasın. Doruk kayboldum ben burada. Baksana hadi birbirimizi bulalım.